Arsenal, ara transfer döneminde Gabriel Jesus'un takımdan ayrılmasına izin verecek. Brezilyalı oyuncu için istenilen transfer ücretinin 30 milyon euro olacağı konuşuluyor. 28 yaşındaki santrfor, çapraz bağ sakatlığı sebebiyle sahalardan uzak kalmıştı. Ocak başında hazır olması bekleniyor. Mesafeli yaklaşıldı 1.75 boyundaki yıldız, menajerler aracılığıyla Fenerbahçe'ye de önerildi. Ancak Sarı Lacivertliler bu opsiyona mesafeli yaklaşıyor. Sakatlık sonrasında Jesus'un nasıl bir dönüş yapacağı bilinmiyor. Ayrıca talep edilen 30 milyon euroluk bonservis de bu koşullardaki bir futbolcu için fazla bulundu. 52,2 milyon ödediler. Arsenal onun için 2022 yazında Manchester City kulübüne 52,2 milyon euro bonservis ödemişti. Oyuncunun 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukabelesi bulunuyor. Fenerbahçe'de En-Nesyri'nin geleceği belirsiz. Duran ise sakatlık sonrasında yavaş yavaş takıma adapte oluyor. Alınan bilgilere göre, Gabriel Jesus, Fenerbahçe'nin olası forvet transferinde önceliklerden biri değil.